Enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lan durun durun bir videoya başlayayım.
Adana merkez
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz ve yine tek değilim. Pikachu var. Bırakmıyor beni. <laughs> Bir de çekemiyor. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız ama ağzımda su olacak arkadaşlar. Eğer gülersem yani her yer ıslanır arkadaşlar. Yani video başlamadan önce su içeceğim arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz bilmiyorum. İnşallah beş dakika elli yedi saniye olan bu videoyun beş dakikasında rahatla bitirebileceğiz inşallah. Evet başlıyorum. Bunu yedi yıl önceki video arkadaşlar izlemiştim. Ama eskiden. yedi yıl önce değil lan tabi, o kadar değil oğlum. Bu video yeni yayınlandı. Başlıyorum. üç, iki, bir, sıfır.
patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidik vizyonda. Kalk kardeş
Ama dur, yuttum suyu ya.
üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm
Oha, bu ne lan?
şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Ne
O ne lan, getir bakayım.
Bak Five Nights at Freddy's iki çıkmış.
Hayır, sıçtık. Olamaz. Hayır. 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 Olamaz. Hayır. Hayır.
<laughs>
Şuna bak, bana artistleniyor ya.
Yuttum. <laughs> Ben olsam Baturay'a vururum var ya. Ebuket.
What the fuck? Smoke weed every day.
Ben zaten bunu tutuyorum net. Aa, bu da iyi olabilir bak.
Round one, fight.
Dur başlamadan önce bunda su içeyim bari. Hepsini de içmiyorum. Hı.
Hı? Aduket.
Eee salak işlemedi. Şimdi bittin dostum.
Anneciğim olamaz.
Headshot.
İşte bu kadar.
Yuttum çünkü komik değildi.
Lan bu ne biçim ses? Hayır olamaz.
Oo aga. Ben bir keresinde var ya arkadaşlar dört beş yaşındaydım. O zaman bir rüya görmüştüm arkadaşlar. Böyle bir yılan vardı. Bir evimin, eski evim vardı benim. Ben eski bir evde oturuyordum. Eski oturduğum bir ev vardı eski evimde oraya. O evde arkadaşlar böyle karanlık ve odadaydım. Yalnızdım. Ve o zaman küçüktüm tabi, oyuncak doluydu her yer. Üzerime bir yılan geliyordu. Sonunda ağladım arkadaşlar. Tövbe tövbe karabasan geldi. Ne ezan okunuyor. Aziz Allah da şimdi arkadaşlar. Yani dört beş yaşındayken aynı bunun gibi bir tane yılan görmüştüm. Bak on bir yaşına geldim. on iki yaşına gireceğim var ya, kaç yıl geçmesine rağmen unutmuyorum baby o rüyayı. beş yaşında oldu. Nasıl unutmadım o bile mucize ama gerçekten çok korkmuştum. Yani halen beynimin ortasına kazıdım o rüyayı. Ha bizi oyunda korkutmayı biliyor mu şu? Kaçışa bak. Ben bunun sonucunu biliyorum da söylemeyeceğim ya. Tamam bu elde bu yendi. Nasıl tutuyor mıknatıs? Ya nasıl?
Headshot.
Yine mi o yendi baby? Oo. Aa, benim en korktuğum arkadaşlar, bunu ekran fotosu al, ekran fotosu alsanıza be. Arkadaşlar var ya, bu benim en korktuğum oyun biliyorsunuz Freddy üç. En sevdiğim de aynı anda. Freddy üç var ya baby, bu çok korkunç. Ben, ben bunu tutuyorum baby. Burasını hatırlamıyorum. üç yıl geçti herhalde izleyeli.
Sizi görmeyeli uzun sürdü beyler ya.
Aha çok komik. Haydi millet toplanın.
Selam gençler. Aleyküm selam. Hah geliyor.
Baba.
Ah kafam patladı.
Ah kafam patladı. Oğlum o nasıl ses ya?
Hey balon, anana pizza sokayım mı?
<laughs> Anamızı.
Al.
Bu ne lan? Hey hey.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Patlıyor herkesin.
Şekeri atan kopmalı
Aa. Arkadaşlar burada videoyu kesmek zorundayım çünkü ezan okunuyor. Şu ezan bitsin, partilere başlarız. Sözüm olsun size. Şöyle kes. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Aziz Allah, şimdiden tekrar partiye başlayabiliriz.
son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes.
Adana merkez patlıyor herkes.
Şekeri atan kopmalı kaçın son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Bak sesim yankılanıyor.
Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba.
Ha?
Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim.
Gülmedik.
Ya şunlara bak, parti yapıyorlar, beni çağırmıyorlar ya. Allah Allah.
Bu kim, bu kim, bu kim lütfen.
Şimdi görürler onlar. Onları ahirette
Ya seni çağırsalar sen var ya. <laughs> İsteyenler yine ekran fotosu alabilir. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ve son. Arkadaşlar video burada bitsin ama sizlerle izleyeceğim iki üç tane bir Instagram videosu var. Reels video, Shorts videosu. Onları da izleyelim. Videoyu burada bitirelim. Şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Durun hemen açıyorum. Aynen bu arkadaşlar video. Bakın. Anladınız mı? Durun tekrar izleyelim bak. Onu yakıyor çakmağı. Birazcık kasıyor ama. O yaktığı torpili çakma atıyor. Torpili alıyor. Normalde torpili atıp çakma alması gerek. Nefesim bitmedi. Son bir tane daha.